İkinci Dünya Savaşı Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan nükleer bombaların yıkıcı etkilerinin ardından sona ermişti. Hiroşima'ya atılan bombanın adı Little Boy'ken Nagasaki'ye atılan bombanın adı ise Fat Man olarak konulmuştu. Ancak eğer Japonya teslim olmasaydı Nagasaki'nin bombalanmasından sadece dört gün sonra bir başka Japon şehrine bir atom bombası daha atılacaktı ve tarih sayfalarında bu üçüncü atom bombasından da bahsedilecekti. Ama bu bomba hiçbir zaman kullanılmadı ve bombaya konulacak olan nükleer çekirdek gizli bir laboratuvara gönderilerek üzerinde bazı deneyler yapılmaya başlandı. Bu deneyler sırasında da oldukça korkutucu olaylar yaşandı ve bu noktadan sonra bu nükleer çekirdeğe iblis çekirdeği denildi. İşte bu hafta belki de insanlığın yarattığı en tehlikeli cisim olan iblis çekirdeğine göz atıyor ve neden bu ismi aldığını anlamaya çalışıyoruz. Ağustos bin dokuz yüz kırk beşin sonunda tüm dünyada üretilmiş toplamda üç plütonyum çekirdeği vardı ve ilk ikisi herkes tarafından biliniyordu. İlk plütonyum çekirdeği bin dokuz yüz kırk beşin Temmuz ayında New Mexico'nun yaklaşık elli altı kilometre güneydoğusunda Trinity olarak bilinen bir nükleer deneme sırasında patlatılmıştı. İkinci çekirdek ise bin dokuz yüz kırk beşin Ağustos ayında Nagasaki üzerinde patlatıldı ve bu olay Japonya'nın teslim olmasına neden oldu. Ancak her ihtimale karşı üçüncü bir çekirdek daha üretilmişti ve bu çekirdeğin adı Rufus olarak belirlenmişti. Rufus kendisinden önce üretilen plütonyum çekirdeklerine benzese de onlardan farklı bir teknikle üretilmişti ve diğer plütonyum çekirdeklerine kıyasla çok daha sorunsuzdu. Çünkü diğer üretilen plütonyum çekirdekleri kalsiyum ile reaksiyona sokulup üretilmişti. Ama bu şekilde üretilen plütonyumun inanılmaz derecede kırılgan olduğu ve gerekli şekillere sokulmaya çalışıldığında parçalandığı görülmüştü. Bu yüzden bilim insanları bunu çözmek için plütonyumu diğer çeşitli metallerle karıştırmaya başladılar ve sonunda galyumun en ideal metal olduğunu buldular. Bu keşfin ardından da Rufus'un üretimine başlanıldı ve önce plütonyum ve galyum içeriğine sahip iki adet yarım küre üretildi. Daha sonra da bu yarım küreler birbirlerine sıcak preslenerek tek bir küre elde edildi ve bu kürenin paslanmaması için dışı ince bir nikel tabakasıyla kaplandı. Bu son işlemin ardından da dünyadaki üçüncü plütonyum çekirdeği olan Rufus doğmuştu.
Yaklaşık bir yumruk boyutunda olan Rufus, seksen dokuz milimetrelik bir çapa ve altı nokta iki kilogramlık bir ağırlığa sahipti. Ayrıca çekirdeğin çevresi iki adet yarım küreden oluşan başka bir yapıyla çevrelenmişti. Bu iki yarım küre sayesinde çekirdeğin üreteceği nötronların dışarı çıkması engellenecek ve böylece çekirdekte oluşmuş tepkimenin kontrolsüz bir şekilde devam etmesi ve nükleer patlamanın gerçekleşmesi sağlanacaktı. Ancak Japonya teslim olduğu için bu çekirdek hiçbir zaman patlatılmadı ve New Mexico'daki Los Alamos kasabasının yakınlarında bulunan gizli bir laboratuvara gönderilerek üzerinde bazı deneyler yapılmaya başlandı. Bir kitle imha silahında kullanılması hedeflenen Rufus her zaman patlamanın eşiğinde olarak tasarlanmıştı. Çekirdeğin süperkritik hale gelmesi ve bir nükleer felakete yol açması için kendi kütlesinin yalnızca yüzde beşi kadar daha fazla plütonyuma ihtiyacı vardı. Hatta çekirdeğin içine birkaç nötronun gönderilmesi ölümcül bir zincirleme reaksiyonu tetiklemek için yeterliydi. İşte laboratuvarda toplanmış fizikçilerin tek istediği şey bir plütonyum çekirdeğinin bu tür bir nükleer kritiğe ulaşması için ne kadar nötrona ihtiyacı olduğunu bilmekti. Yapacakları deneylerde ise çekirdekten yayılan nötronları bir nötron yansıtıcı kullanarak tekrar çekirdeğin içine yollayacaklardı ve çekirdek süperkritik noktaya ulaştığında deneyi sonlandıracaklardı. Ancak bu deneyler yapılırken laboratuvarda bulunan ünlü teorik fizikçi Richard Feynman onlara yaptıkları deneylerin uyuyan bir ejderhanın kuyruğunu gıdıklamaya benzediğini söyleyerek bu deneyleri sonlandırmalarını istedi. Richard Feynman Nobel ödüllü bir fizikçiydi ve Los Alamos'taki ilk atom bombasının yapıldığı Manhattan Projesi'nde çalışmıştı. Ama tüm uyarılarına rağmen meslektaşları onu dinlemedi ve kısa bir süre içerisinde de oldukça korkutucu olaylar yaşandı. İlk kaza yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz kırk beşteki bir deney sırasında yaşandı. O gün Amerikalı fizikçi Harry Daghlian, Rufus'un çevresine her biri dört nokta dört kilogram ağırlığında olan tungsten karbürden oluşan tuğlaları istiflemeye başlamış ve manuel olarak bir nötron yansıtıcısı oluşturmaya çalışmıştı. Yaptığı deneyde çekirdekten çıkan nötronları tekrar çekirdeğe yönlendirmeye çalışıyor ve çekirdeğin süperkritik aşamaya geçmeden önce ne kadar nötrona ihtiyacı olduğunu bulmaya çalışıyordu. Elindeki son tuğlayı dikkatli bir şekilde çekirdeğin üzerinde taşıyan Daghlian hemen yanındaki nötron sayaçlarının kendisini uyardığını gördü. Eğer bu tuğlayı da ekleyecek olursa sistem süperkritik hale gelecek ve çekirdek reaksiyon göstermeye başlayacaktı. Bunu gören Daghlian doğal olarak biraz paniklemiş ve elindeki tuğlayı yavaşça geri çekmeye başlamıştı. Ama tam da bu sırada dört nokta dört kilogramlık tuğlayı yanlışlıkla çekirdeğin tam ortasına düşürdü.
Zaten neredeyse süperkritik durumda olan çekirdek bu tuğlanın üzerine düşmesiyle süperkritik hale geldi ve odada mavi bir ışık parlamasıyla beraber bir ısı patlaması yaşandı. Bu sırada Daghlian reaksiyonu durdurmak için panikle ellerini çekirdekten yayılan mavi ışığa doğru uzatmış ve tuğlayı geri almaya çalışmıştı. Ama başarılı olamadı ve son çare olarak tungsten karbür yığınının bir kısmını elleriyle sağa sola dağıtmak zorunda kaldı. Tuğlaları söktüğü sırada Daghlian'ın kafasından neler geçtiğini tahmin etmek çok kolay. Muhtemelen o anda hayatının fiilen sona erdiğini biliyordu. Çünkü elini çekirdekten yayılan parlak ışığa doğru uzatmış, yüksek dozda radyasyona maruz kalmış, elinde su toplamaları ve yanıklar oluşmuştu. Yapılan hesaplamalar Daghlian'ın o sırada beş yüz on remlik radyasyona maruz kaldığını gösteriyor. Hatta Daghlian daha sonra elini çekirdekteki mavi ışığa doğru uzatırken hissettiği tek şeyin ellerinin karıncalanması olduğunu söylemişti. Harry Daghlian yaşanan bu olaydan sadece yirmi beş gün sonra hayatını kaybetti. Bilim insanları ise radyasyonun insan vücudu üzerindeki etkilerini inceleyebilmek için vücudunun bağışlanmasını sağladı. Daghlian'ın radyasyona maruz kaldıktan sonraki resimleri şu an mevcut olsa da bunların çoğu hala gizlidir ve bir kısmı YouTube'da yayınlanamayacak kadar kötüdür. Bunlarla beraber kazanın yaşandığı sırada odanın yakınlarında bulunan askeri personel Robert Hammerly ise otuz üç yıl sonra kaza sırasında yayılan radyasyona bağlı olarak lösemiye yakalanmış ve hayatını kaybetmiştir. Ancak yaşanan bu kaza Harry'nin meslektaşlarını caydırmamıştı ve sadece dokuz ay sonra bir başka kaza daha yaşandı. Daghlian hastanedeki yatağında acı çekerken onun yanında oturan ve onu teselli eden kişi meslektaşı Louis Slotin'di. Daghlian öldükten sonra da deneyi o devralmıştı. Ancak bu sırada Enrico Fermi, Slotin'in yanına giderek deneye devam etmemesi konusunda onu uyarmıştı. Ama bu uyarıları hiçbir zaman başarılı olamadı. Çünkü Slotin'in merakı sınırsızdı. Bu yüzden o ve ekibi dokuz ay sonra çekirdeğin üzerine bir berilyum kubbesi indirerek bu şekilde çekirdeği kritik noktaya getirebileceklerini keşfettiler ve bu yöntemi kullanarak birçok deney yapmaya başladılar. Yapılan deneylerde Slotin, berilyum kubbesini bir eliyle tutuyor ve diğer eliyle tuttuğu düz uçlu bir tornavidayla da berilyum kubbesinin çekirdeğin üzerine kapanmamasını sağlıyordu. Tuttuğu kubbe çekirdekten yayılan nötronları tekrar çekirdeğe doğru yollayarak onu kritik aşamaya doğru itiyordu. Eğer bu deney sırasında berilyum kubbesi çekirdeğin üzerine düşecek olursa çekirdekten yayılan nötronların yansıması tam olur ve ejderha uyanabilirdi. İşte yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz kırk altı günü öğleden sonra tam olarak bu durum yaşandı.
O sırada Slotin yedi meslektaşının da izlediği bu tehlikeli deneyi yürütürken deneyde kullandığı tornavida açıklıktan kayarak kubbenin kapanmasına neden oldu ve çekirdek süperkritik hale gelerek parlak bir mavi ışıkla beraber ısı yaymaya başladı. Bunu gören Slotin hemen kubbeyi çekirdeğin üzerinden çekse de o kısa süre içerisinde bin remin üzerinde radyasyona maruz kalmıştı. Bu muhtemelen herhangi bir insanın şimdiye kadar aldığı en yüksek radyasyon dozuydu. Hatta Hiroşima'ya atılan atom bombasının bin metre uzağında bile ölçülen radyasyon sadece dört yüz remdi. Slotin'in çekirdeğin hemen yakınında bulunması ise meslektaşlarını kurtarmıştı. Çünkü radyasyonun büyük bir kısmına Slotin'in bedeni maruz kalmıştı. Olay sırasında Slotin ağzında ekşi bir tat ve sol elinde yoğun bir yanma hissi yaşamıştı. Meslektaşları onu panikle hastaneye götürse de radyasyon hasarı geri döndürülemezdi. Bu yüzden hastaneye yatırıldıktan sonraki dört gün boyunca ellerinde ve kollarında büyük kabarcıklar görülmüş, bağırsak felcine ve kangren de dahil olmak üzere birçok acı verici travmaya şahit olmuştu. Vücudunda da radyasyon yanıkları bulunuyordu. Yedinci günse dudakları maviye döndü ve oksijen çadırına konuldu. Olaydan dokuz gün sonra yani otuz Mayıs'ta da hayatını kaybetti. Yaşanan bu kazalardan sonra Los Alamos'ta ciddi değişiklikler yapıldı ve deneyler yüzlerce metre ötedeki uzaktan kumandalı aletlerle yapılmaya başlandı. Ayrıca üçüncü plütonyum çekirdeğini Rufus demeyi bıraktılar. O günden itibaren ona yalnızca iblis çekirdeği dediler. Daha sonra da bu çekirdek tekrar eritildi ve gerektiğinde başka çekirdeklere dönüştürülebilmesi için A B D'nin nükleer stoğuna yeniden entegre edildi.